Merhaba arkadaşlar, eklemleri, kemikleri anlattık. Şimdi kas çeşitleri ve kasta kasılma hipotezini anlatacağım sizlere bugün. Kas çeşitleri kalp kası, çizgili kas ve düz kas olmak üzere 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Bilmemiz gereken kalp kası kalpte bulunuyor, çizgili kas istemli hareket ettirdiğimiz yerlerde bulunuyor. Özellikle düz kası aklınızda iyice tutmanız lazım. İç organların yapısında bulunuyor arkadaşlar. Bir kere daha tekrar edeceğim. 3 çeşit kas varmış o halde. Kalp kası, çizgili kas ve düz kas olmak üzere. Vücudun kasılıp gevşeme özelliğine sahip hücrelerden oluşan kas dokuda hareket, sindirim, dolaşım, solunum, boşaltım, vücut sıcaklığını koruma gibi görevler kullanılıyormuş. İnsanlar ömür boyu kullanacakları iskelet kas liflerine sahip doğuyorlar. Yeni kas lifleri normalde üretilmiyor. Örneğin ağırlık kaldırma iskelet kas sisteminin liflerini arttırmıyor arkadaşlar. Sadece her birinin kalınlaşmasını sağlıyor. O yüzden pazular oluşuyor. O yüzden kollar daha da genişliyor diyoruz. Şimdi sarko deyince kas olduğunu anlayacağız. Sarko. Mesela işte kas hücresi sarkomer diyeceğiz. Kas hücresinin sitoplazmasına sarkoplazma, yani sitoplazmanın başına sarko gelmiş oluyor. Hücre zarına sarkolemma, kas hücrelerinin endoplazmik retikulumuna yine başına sarko getireceğiz. Sarkoplazmik retikulum, mitokondrilerine de sarkozom adını vereceğiz arkadaşlar. Kas hücreleri yüksek enerjiye ihtiyaç duydukları için de bol miktarda mitokondrileri var. Sarkoplazmada kasılmayı sağlayan miyofibril adı verilen telcikler bulunuyor. Şurada gördüğünüz gibi. Ve bunlar aktomiyozin denilen, yani aktin ve miyozin denilen proteinlerin bir araya gelmesinden oluşuyor diyoruz. Oldukça önemli burası. Sarko. Gördüğümüz zaman anlayacağız ki bu bir kas hücresi arkadaşlar. Bakın burada yine aktin ve miyozin gördüğünüz gibi protein yapılı kas telcikleri demiştik. Bundan oluşur demiştik. Ancak düz kaslarda dağınık yer aldığından bantlaşma göstermiyor. Çizgili ve kalp kasında böyle bir görüntü var. Bakın şu kalın olanlar miyozin proteini, ince olanlar aktin proteininden yapılmış. Şimdi düz kas, çizgili kas, kalp kası olmak üzere üçe ayrılıyordu. Düz kas hücreleri ince, uzun, mekik şeklinde. Bakın şurada görüyoruz. Hücrelerinde tek çekirdek, yine burada görüyoruz. Çekirdek tam hücrenin ortasında yer alıyor. Sarkoplazmik retikulumları, yani endoplazmik retikulumları iyi gelişmemiş. Hücreleri bantlaşma göstermiyor. Düz kaslarda kasılma birimi sarkomer değil, sarkomer kas hücresiydi. Hücrenin kendisi. Çünkü kasta, düz kasta, unutmayın bu önemli, sarkomer yok. Düz kas hız yerine gücü korumak için özelleşmiş doku. Çünkü 7/24 çalışmak zorundalar arkadaşlar. Yavaş çalışıyor ama sürekli çalışıyor.
Otonom sinir sistemiyle çalışıyor. Dolayısıyla isteğimiz dışında çalışıyor. Kasılmaları çizgili kaslara göre daha yavaş, düzenli ve uzun süreli. Çabuk yorulmuyorlar. Düz kaslar genellikle biri sempatik, biri parasempatik. Yani biri hızlandıran, biri yavaşlatan iki sinir telinden meydana geliyor. İç organların yapısında bulunuyor. Bütün iç organların yapısında düz kas hücreleri yaralanmalardan sonra da mitotik aktivite geçiriyorlar dedik. Toparlayacağız bunları biraz sonra. İskelet kasları silindir şeklinde uzun hücrelerden oluşur. Kas hücrelerine kas lifi denir. Hücreler arası zarları eridiğinden dolayı çizgili kas lifleri çok çekirdeklidir. Çekirdekler hücre zarının hemen altında bulunuyor. Miyofibriller yani kas telcikleri düzenli aralıklarla, bakın şurada da görüyoruz, açık ve koyu şekilde bantlaşmalar yapıyor. Somatik sinir sisteminde etkili, yani istemli hareket ettirdiğimiz yerler. Düz kaslara göre daha hızlı çalışıyor ama çabuk yoruluyor. Oksijen yetersizliğinde de laktik asit fermentasyonu ile ATP üretiyorlar. Hani koştuk koştuk koştuk, kollarımda bacaklarımda laktik asit birikti, ağrıya neden oldu. Bu iskelet kaslarında meydana geliyor. Bizim iskelet kaslarımızın yorulmaya hakkı var ama diğerlerinin yok arkadaşlar. Kalp kası çizgili kaslara benziyor çalışması, bakın şurada. Otonom sinir sisteminde istemsiz, tabii ki 7/24 bu da çalışmak zorunda, istemsiz. Kasılıp gevşeme hızı düz kaslardan daha hızlı, çizgili kaslardan daha yavaş. Hücreleri silindirik ve dallanmalar gösteriyor. Hücrelerde tek bir çekirdek var. Çekirdekler hücrenin ortasında bulunuyor. Kas telcikleri çizgili kaslardaki gibi enine bantlaşma gösteriyor. Bakacağız yine. Kalp kası hücreleri orta ucuca geldikleri bölgelerde hücreler arası disk adı verilen özelleşmiş yapılarla birleşerek dallanmıştır. Diskler kalp atımı sırasında elektriksel uyarının yayılmasını sağlıyor. Böylece de kalp kasının düzenli çalışması sağlanmış oluyor. Kalp kası tahrik edici etkenlere karşı diğer kas türlerine göre daha dayanıklı. Fakat tahribat sonucunda çok az yenilenebilme özelliğine sahiptir. Yenilenme fibröz bağ dokusu tarafından gerçekleşir diyoruz. Tekrar bir bakalım. Kas çeşitleri görüyoruz. Kalp kası, bantlaşma var. Enine bantlaşma var gördüğünüz gibi. Çizgili kas tamamen bantlaşma var zaten. Düz kas kendi başına özelleşmiş hücreler, sarkomer dediğimiz yapı da yok. Kendi hücrelere özelleşmiş. Kalp kası kalpte, çizgili kas istemli hareket ettirdiğimiz yerlerde, düz kas da arkadaşlar iç organlarımızın yapısında bulunuyordu. Tekrar bir karşılaştırma daha yapalım. Düz kas otonom sinirleri yani istemsiz.
Çizgili kas somatik yani istemli. Kalp kası otonom, yine sinirlerin yani istemsiz olarak çalışıyor. Düz kas iç organlarda unutmayın. İç organların yapısında, kalbin yapısında ikisi de istemsiz. Bu da hareket organlarında kollarım, bacaklarım, dudaklarım mesela. Bu da istemli çalışıyor. Düz kas kasılma hızı en yavaş kasılma hızı ama hep 7/24 çalışmak zorunda dedik. Çizgili kas kasılma hızı en fazla. Bu yoruluyor zaten. Kasılma hızı orta. Ucu sivri mekik şeklinde hücreler. Zaten sarkomer yoktu. Ucu küt uzun silindir şeklinde. Silindir şeklinde yan dallarla dallanmış. Çok sayıda delik geçit bölgesi var. Hücresel bağlantı çizgili kaslarda yok. Bağlantı hücreler arası diskler şeklinde var. Düz kasta bu önemli soruluyor. Bantlaşma yok, sarkomer yok. Çizgili kasta bantlaşma var, sarkomer var. Kalp kasında bantlaşma var, sarkomer var. Her hücrede bir çekirdek bulunuyor. Hücrenin ortasında. Her lifte yani her hücrede çok sayıda çekirdek. Çünkü çizgili kasın hızlı çalışması lazım. Çekirdekler kenarda bulunuyor. Çok sayıda çünkü. Her lifte genellikle bir çekirdek bulunuyor. Bunda da yine aynı şekilde hücrenin ortasında bulunuyor dedik. En çok çalıştığı için arkadaşlar, en çok sürekli 7/24 çalışan olduğu için mitokondrisi en çok olan kalp kası, mitokondrisi orta düzeyde olan çizgili kas ve en az olan arkadaşlar düz kas diyoruz. Bakalım bir de soruya, öyle bitirelim bunu. Aşağıdaki özelliklerden hangisi insandaki kas tipleri arasında sadece kalp kasına özgüdür? <coughs> Bantlaşma, bakalım. Bantlaşma hem çizgili kasta vardı hem de arkadaşlar kalp kasında vardı. O zaman geçtim. Sadece kalp kasına diyor. Kasılmalarında kalsiyum iyonlarının işlev görmesi. Bunu anlatmadık henüz ama hepsinde kalsiyum iyonları işlev görecek. Kasılırken aktin ve miyozin iplikçikleri kayan iplikler hipotezi diyeceğiz. Yine aynı şekilde bunu da göreceğiz. İstemsiz çalışması kalp kasının yanında düz kas da istemsiz çalışıyordu. Kasılması için kendi ritmik elektriksel uyartılarını oluşturan kalp kasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap Edirne. Bir sonraki videoda bu kayan iplikler hipotezinden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.